Buradan indirecek galiba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. MARSİAD olarak kurulduğumuz iki bin iki yılından itibaren kentimiz, ülkemiz ve dünyamız için çok önemli projeler geliştirdik. Ama maalesef çok büyük ümitle destek verdiğimiz, adeta sivil toplum olarak ipten indirmeye çalıştığımız AK Parti yöneticileri tarafından bütün projelerimiz engellenmiştir. Bunun iki nedeni vardır. Birincisi, bizden kendilerine haksız bir rant çıkmayışı, ikincisi de yanlışlarını mertçe eleştirmemiz olmuştur. Bu iki nedenden dolayı özellikle kentimizde Bakanımız Fikri Işık, Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, mevcut İl Başkanı Mahmut Ciğelek, Başbakanımız ve eski Başbakanımız, şimdiki Cumhurbaşkanımıza derdimizi, sıkıntımızı anlatamadık. Bırakın projelerimizin önünü açmayı, dinlemek bile dinlemediler. Oysa ki biz milyonlarca insanımıza iş imkanı sağlayacak, ekonomik refah ve mutluluk sağlayacak projeler ürettik. Pankartlarda gördüğünüz gibi bu projelerden bir tanesini hayata geçirebildik. O da Fındık Dünyası projemiz ve elli yıldan beri hayata küsen fındık üreticisi ilk bu yıl bu proje sayesinde yüzü gülmüş, milyonlarca fındık üreticisi üç liraya satamadığı fındığı on dört liraya satarak tarihinin efendim talihini yakalamıştır.